La ilahe illallah kavramının toplumda nasıl anlaşıldığı, gelenekte bu kavram nasıl anlatıldığı, Kur'an-ı Kerim'de bu kavramla neyin kastedildiğini size anlatmaya çalışacağım. Eskiden günümüze kadar insanların birçok kesimi bu kelimenin sözlü şekilde ifade edilmesiyle, yani La ilahe illallah demesiyle, Allah'tan başka ilah yoktur sözünü işletmesiyle Müslüman olduklarını ve böylece kendilerinden istenilenin tamamlandığını ve sonuçta kendilerinin cennetlik olacaklarını düşünüyorlar. Aslında böyle bir din algısını onlara aşılayanlar daha çok din adamları, geleneğin din adamlarıdır. Ve özellikle de şunlar da vardır tabii ki, kendilerini dünyadaki sorumluluklardan dışlayan birçok inançsız veya diyelim ki e, yani iki yüzlü kendilerini Müslüman gösterip de fakat Müslümanlığın gereğini yaşamayanların gayretiyle ortaya çıktığını düşünüyoruz böyle bir anlayışın. Çünkü birkaç örneğini vereyim. Mesela Yahudiler, Yahudilerde bu aynı ile vardır. Yahudi olmakla tüm sorumlulukların kendilerinden kalktığını ve kendilerinden istenilenin tamamlanmış olduğunu bir milli dine çevirmişler. Ve böylece Yahudi olmakla Allah'ın istekli kulu, Allah'a daha yakın olduğu ve dine bağlı kaldıklarını düşünüyorlar. Hristiyanlar da aynı şekilde vaftiz olmakla Hristiyan olduklarını, Allah'a daha yakın bir dine sahip olduklarını düşünüyorlar. Özellikle de Müslümanlar tabi La ilahe illallah demekle Müslüman olduklarını ve neticede kendilerinden istenilenin tamamlandığını düşünüyorlar. Biliyorsunuz, şimdi size bir örneğini vereceğim. La ilahe illallah'ın sözlü şekilde geleneğin rivayet hadislerinden bunu okumuşlar. Toplumda birçok kesim ve böyle inanmışlar. Onları böyle inandırmışlar. Birkaç tane hadis rivayeti aktaracağım size. Kim inanarak La ilahe illallah derse cennete girecektir. Bu hadis.
Tabii ki bir insan La ilahe illallah kavramına inanır ama sadece inanmakla cennete gireceğini mi düşünüyorlar? Aslında bu hadisler eksik aktarılıyor. İnanmak sadece yeterli değildir. Buraya bir ekleme, eksiklik var. Bir şey eklenmesi gerekir. Ya da yanlış anlatılıyor. Aslında bu hadiste bir sorun yok. Bu hadisin eksik aktarılmasında ve anlatılmasında sorun var. Çünkü La ilahe illallah gerçekten bir insan inanıyorsa tabii ki bu insan cennete girecektir. Fakat inanmak eksiktir. Burada hayatını aktarır ve bu kelimeni olduğu şekliyle yaşarsa, aksettirirse hayatını, o zaman cennetlik olur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyene cehennem ateşi haramdır. Ya sadece diyene değil. Tevhid kelimesini sözlü söylemekle değil, hayatına yansıtmakla. O zaman cehennem ateşi. Çünkü Allah Teala da Kur'an-ı Kerim'de de bu vardır, söyleniyor. Bir rivayet daha vardır aktarılan, ölüm anında La ilahe illallah diyen cennetlik olur veya Müslüman olarak vefat etmiş olur ki bu algı genel, yaygın bir algıdır. Ne yapıyorlar? Ölüm anına bu kelimeni dille ifade etmeye indirgiyorlar. Biliyorsunuz bir doğum anında Müslüman olma vardır, sünnet ettirdin Müslüman. Bir de ölüm anında bu kelimeyi söylemekle bir insan işinin, yani görevinin tamamlandığını düşünüyor. Daha bundan kötüsü de var. Yani doğuştan Müslüman olanlar, Türkse Müslümandır, Azeri ise Müslümandır, Arapsa Müslümandır. Yani bu kimi yanlış algıdan kurtulmak için Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle buyuruyor. Şöyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ankebut suresi ikinci ayet. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu. İnsanlar öyle zannediyorlar mı ki kendileri inandık demeleriyle en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Biz inandık demeleriyle başıboş bırakılacaklarını mı düşünüyorlar bu insanlar? Bir başka rivayette de hadis var, yani ayetin dışında bu ayeti destekleyecek mahiyette bir rivayet var. Şöyle deniyor bu rivayette. Deniyor ki Birisi geliyor Resulullah'a diyor ki, ey Allah'ın Resulü, La ilahe illallah cennetin anahtarı değil mi? Resulullah evet öyledir diyor. Fakat her anahtarın dişleri vardır. Eğer dişleri olan anahtarla gelirsen kapın açılır. Dişleri olan anahtar nedir? Söylediğini hayatına aktarmak, amel etmektir. Fakat maalesef bu geleneğin anlattığı ve toplumun anladığı din insana her türlü, her türlü sorumsuzluğu beraberinde getiriyor. Her tür günahın başı oluyor. İnsanlar zannediyor ki Allah'a inandım, Allah'ın birliğine inandım demekle her şeyi, bütün sorumluluklardan kurtulduklarını, Müslüman kaldıklarını düşünüyorlar. Bu yüzden Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Mesela Fatır Suresi beşinci ayette Ya eyyühen nas, ey insanlar, İnne va'dallahi hakkun. Şüphesiz ki Allah'ın vaadi haktır. İnne va'dallahi hakkun fela tagurrannakumul hayatud dünya ve la yagurrannakum billahil garur. Ey insanlar, Allah'ın vaadi haktır. Sizi şeytan Allah'la kandırmasın. Sizi şeytan dünya hayatıyla, zevki sefasıyla kandırmasın. Allah'la kandırmak nedir? Allah'a inandım, Allah'a inanıyorum. Allah benim kalbimde, bu gibi düşüncelerle kandırılması insanların. Bir başka ayeti var. Araf suresi yüz altmış dokuzuncu ayet ki bu gerçekten de çok ibret verici bir ayettir. Şöyle diyor Rabbimiz. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Gönderdiğimiz elçilerden sonra öyle bir nesil geldi ki, öyle nesiller geldi ki, onlara verisul kitap, onlara kitap miras olarak kaldı. Öyle bir nesil geldi ki o nesil ellerinde kitap var. Onların elinde bu kitap kaldı. Fakat ne yaptılar? يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا. Dünya hayatını, geçici sefasını aldılar ve dediler ki nasıl olsa biz bağışlanacağız. Nasıl olsa Rabbimize inanıyoruz. Nasıl olsa Allah inancımız var kalbimizde, biz bağışlanacağız dediler. Aynı düşünce tarzı bugünümüzün toplumunda mevcuttur. Maalesef bu toplum Kendilerine sunulan dini, kitabını ve elçisini anlayarak, okuyarak seçmemişlerdir. Taklidi, kör tebliğ olarak kabul etmişlerdir. Toplum hangi inanca, hangi dine sahipse, hangi yöne esmişse o yönde esmeye devam etmişlerdir. Kabul etmeyen, bu dini, bu kitabı reddeden insanlar, ateistler de onlar gibi aynı şekilde ne bu kitabı okuyarak ne de elçisini anlayarak reddetmemişler, inkar etmemişlerdir. Söyleniyor ya, böyle bir söz var. Diyor birisi, Müslüman mısın? Evet. Kitabın var mı? Evet. Peki okudun mu? Hayır. Aynı şekilde bu dinin en baş konusu olan La ilahe illallah kavramını, La ilahe illallah sözünü söyledim mi? Evet, söyledim. İnandım mı? Evet, inandım. Peki değişti mi? Hayır, değişmedi. Bu olay aynı şekilde Hucurat Suresi on dördüncü ayetinde Allah Teala bize aktarıyor. Diyor ki: "Kâletil a'râbe âmennâ." Arab yani bedeviler veya bu dinden anlayışı olmayan insanlar dediler ki âmennâ, biz inandık. Kâletil a'rab âmennâ kul lem tu'minu velâkin kûlû eslemnâ. De ki ey Nebi, onlar inanmadı. Kalplerine iman yerleşmedi. Fakat söyleneni kabul ettiler, o kadar teslim oldular. Sadece bu kadar. Yani